Naltılı'dan herkese merhaba. dört Temmuz iki bin yirmi beş Cuma İstanbul At Yarışı tahminiyle birlikte olacağız. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız önümüzdeki videolardan kolay şekilde haberdar olabilirsiniz. Emeğe saygı olarak videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ihmal etmeyin. Herkes abone olursa çok mutlu olurum. Açıklama kısmına İstanbul Bülteni'ni Excel formatına ekleyeceğim. Oradan indirip inceleyebilirsiniz. E, ayrıca da bu bültenin nasıl çalıştığıyla alakalı e, daha geniş anlatımda bulunduğum videoyu da açıklama kısmına link olarak ekleyeceğim. Oraya tıklayıp o videoyu da izleyebilirsiniz. Yeni abone olanlar ve bültene aşina olmayanlar varsa. Hemen tahminlere geçeyim. sekiz koşulu bir program var. Birinci koşu Maiden iki yaşlı İngiliz tayları bin iki yüz metre sentetik pistte mücadele edecekler. Burada dört tay benim için ön plana çıkıyor. Bunlardan ilki bir numaralı Bay Nalçakan. Hem eşkal olarak hem pedigre olarak rakiplerinin bir tık önünde gördüğüm bir isim. E, sentetik piste çıkacak olması tabii ki ilk kez e, farklı ama ben bu pisti iyi yapacağını düşünüyorum bu safkanın. İlk yarışında gayet güzel aksiyonları, güzel eşkali, güçlü bir yapısı vardı. Bir numaralı Bay Nalçakan artan perform, e, tecrübesiyle şanslı olacaktır. Aynı zamanda performansını da arttıracağını düşünüyorum. Dolayısıyla bir numaralı Bay Nalçakan ilk şansta. En ciddi rakibi yedi numaralı Power Maker. Biraz mesafe istediğini daha ilk yarışından beri söylüyorum. E, son yarışında da bunu gösterdi. Mesafe uzadıkça daha da iyi olacaktır. Nispeten yüz metre daha uzadı ve şansı bir tık daha arttı. Sentetik pisti biraz daha iyi yapıyor. E, ve bu koşuda da şanslı bir diğer isim olacak. Akın Sözen üzerinde de ısrarını sürdürüyor ki bence de haklı yani. Bu safkanın uzun vadede iyi koşacağını düşünebiliriz ki bir on iki içerisinde çim pistteki derecesi gayet yeterli. yedi numaralı Power Maker en ciddi rakip olacak. dört numaralı Social Bee fena bir safkan değil. Gökhan Kocakaya ile start alıyor. bir on dört içerisinde sentetikte fena olmayacak bir derecesi var. kırk altı performans, son koşusu B form, otuz üç performans. Ortalama performanslarda bulunuyor ve bu koşuda da şanslı bir diğer isim olacaktır. Son olarak da beş numaralı Statue of Liberty. Bu safkanın da e, biraz zamana ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Normalde çok e, iyi bakılırsa ve bir sakatlık falan görmezse bu safkanın uzun vadede çok başarılı olacağını düşünüyorum. Normalde ilk yarışta pek tutmamıştım. İdmanını çok beğenmemiştim öyle. Ama e, padokta gördüğümde bu safkanın çok farklı bir e, kumaşı olduğunu hissettirdi bana. E, uzun vadede çok e, eşkale oturdukça, fiziksel gücü oturdukça farklı bir isme dönüşebilir. O yüzden de ben biraz takip edeceğim ki sentetikte de daha iyi koşma ihtimali olan bir isim beş numaralı Statue of Liberty. O yüzden de şans vereceğim. Halis Karataş da biniyor zaten kendi safkanları. bir yedi dört beş benim bu koşudaki sıralamam olacak. İkinci koşu şartlı dört mücadele, üç yaşlı İngilizler bin altı yüz metre çim pistte mücadele edecekler. Burada küçük oynasın iki isim yeterli olabilir. Bayağı ön plana çıkıyorlar ama bir safkandan sürpriz gelebilir diye düşünüyorum. İlk şansı üç numaralı Torpil'e vereceğim. Son koşudaki altmış iki performans rakiplerinin önünde çok da formda geliyor ve Gökhan Kocakaya ile start alıyor. bir otuz yedinin altına inmiş bir çim pist derecesi de mevcut. Gayet iyi bir durumda geliyor üç numaralı Torpil. En ciddi rakibi iki numaralı Grey Ghost. O da çok formda. Son iki yarışında A formu alırken bir otuz altı ve otuz yedilik çok güzel dereceleri var. Mehmet Kaya ile devam ediyor.
Elinde gücü de sermayesi de vardı. Bu derece ve performans daha da ileri götürebilir. En ciddi rakibi olacak. üç iki ile bu koşuyu geçebilirsiniz ama dört numaralı adresten ben sürpriz gelebilir diyorum. Hazırlıkları fena değil ve bu safkan daha ilk yarışında bir otuz yedi net derece yaptı. Geçen sene yaptı. Yaş aldığı düşünülürse daha iyisini yapacak bir kumaşı var. Dolayısıyla da sürpriz gelebilir. Biraz geri planda kalabilir. Hem binicisi hem arasından dolayı. Ama dört numaralı adresten ben sürpriz bekliyorum. üç iki çizgi dört bu koşudaki değerlendirmem. Üçüncü koşu on altı handikap üç yukarı İngilizler iki bin yüz metre çim pistte mücadele edecekler. Burada da beş safkana şans vereceğim. İlk şansı üç numaralı Electras'a veriyorum. Son formu e, grubun en formlu safkanı diyebilirim. E, son uzun mesafeli çim pist yarışlarında da gayet güzel performanslara sahip. Yine derece olarak da on bir ve on iki gibi istikrarlı güzel de derecelere sahip. Ali Kaçmaz idaresindeki şansı üç numaralı Electras'a vereceğim. En ciddi rakip yedi numaralı Vivernus Pride. Bu safkan da aradan sonraki son iki yarışında iki on birlik güzel dereceleri var. Son koşusu altmış beş performansa da çıktı. Uygun kilosundan dolayı performansı ve dereceleri bu koşu için yeterli gözüküyor ve Yiğitcan Gökçe ile şanslı bir diğer isim olacak yedi numaralı Vivernus Pride. sekiz numaralı Meksikalı Proteo bu safkanın şurada iki onluk derecesi dikkatimi çekti ve takip ettiğimiz safkan genel olarak da sürekli performans ortaya koyuyor. Formunda da bir artış oldu. Hakan Yıldız idaresinde sürprizi yapabilir. Geri planda kalabilir. sekiz numaralı Meksikalı Proteo. Ben takip etmeye devam edeceğim. beş numaralı Authority bu safkana Gökhan Kocakaya ile start alıyor. Uzun mesafedeki son yarışları biraz son dönemde biraz tutuk ama şurada altmış beş performansı var. iki onluk dereceleri falan var. İyi de bir jokey olduğu için şans vereceğim. Ve altı numaralı Altun Yıldız zaman zaman yüksek performans ortaya koyuyor. Biraz formunda bir standart var yani sürekli e, benzer vasat bir görüntüde ama bunu arttırabilir. Dereceleri fena değil yani sentetik için on üç güzel dereceler. Çim pisti biraz daha daha iyi dereceler olsa daha iyi olur tabii ki ama yine de e, istikrarlı sürekli performans ortaya koyuyor ve rakipler de uygun diyebiliriz. Yani çok öyle ahım şahım ön plana çıkan bir at yok. Dolayısıyla da şanslı bir konuma gelmiş durumda bence. üç yedi sekiz beş altı sıralamam. Dördüncü koşu on beş handikap dört yukarı Arap kısrakları bin dört yüz metre çim pistte mücadele edecekler. Ben günün bankosu olarak bir numaralı Hadi Bakalım'ı değerlendireceğim. Son koşusu çim pistte Bursa'da bana göre rahat kazandı. bir otuz iki sıfır üçlük çok güzel bir derecesi var. İstanbul'da da bir otuz üç netlik bir derece var ve Mehmet Ali Akgöbek gibi yetenekli de bir apranti ile start alıyor. Ben son koşusunu çok beğendiğim için bir numaralı Hadi Bakalım uygun da rakipler bulduğunu düşünüyorum ve koşu kazanmasını bekliyorum. Tabii dişi koşusu yani sürpriz de olabilir ama ben son performansa baktığım zaman kazanmasını bekliyorum. Bir numaralı Hadi Bakalım. İdmanda da gayet güzeldi. Sonun yirmi yedilik güzel bir çalışması da var. Şanslı bulduğum bir isim.
Beşinci koşu kısa vadeli üç yukarı İngiliz dişi safkanları yine iki bin yüz metre çim pistte göreceğiz. Burada iki isim rakiplerinden ayrılıyor. Bunlar dört numaralı Moonlight Fairy, zaten son koşuları doksan yüz civarındaki son koşuda bayağı top seviyeye çıktı. Kazanacak duruma geldiğini gösterdi. Sonlar çok güçlü gelmişti ve çok da iyi bir jokeyle start alıyor. Bana göre çok formlu ve çok hırslı bir, durum, bir durumda Vedat Abiş. iki sıfır dokuza inen de çok güzel de bir dereceyle geliyor dört numaralı Moonlight Fairy. E, tabii e, tekrardan formuna kavuştu. Artık kazanır diyoruz ama belli de olmaz ya, dişi safkan. Ama e, ben ilk şansı hak ettiğini düşünüyorum. En ciddi rakibi de beş numaralı Splendid. O da doksan yüz civarı performansları, iki onun altında dereceleri de var. Ayhan Kurşun'la e, bu iki isim arasında geçecek gibi gözüküyor. dört beş benim için yeterli gözüküyor. Altıncı koşu Kazım Karabekir koşusu, grup iki mücadele. üç yaşlı Araplar bin iki yüz metre çim pistte mücadele edecekler. E, zor bir koşu, kalabalık bir yarış e, ama ön plana çıkan bir tay var burada. İlk şans on numaralı King Volkan'da. Hem bir eküresi var hem de son koşusu bir on sekizin altında. Gayet kaliteli bir safkan ve Mehmet Kaya ile start alıyor. Ekstra motivasyonla da biniyor kendi safkanları olduğu için. Dolayısıyla on numaralı King Volkan son koşu derecesiyle bu koşudaki şansı hak ediyor ancak çok dış kulvar. Yani böylesi kısa mesafeli bir yarışta, kalabalık bir yarışta bu kadar dış kulvar bana göre ciddi bir sıkıntı yani. Dolayısıyla da geçilme olasılığının oldukça yüksek olduğunu söyleyebilirim. Dolayısıyla da e, favori olmaya hak eden ama riskler barındıran bir safkan. En ciddi rakip beş numarada Doğu Yurt. Son koşusu çok başarılı. altmış altı performans, bir on sekiz seksen beşlik çok güzel bir derecesi var. Çok e, güzel bir kulvardan çıkıyor. Akın Sözen'le devam ediyor. Kumaşı olan sonlarında çok rahatlamıştı son koşusunda. E, ve bu koşuda da en şanslı isimler arasında gözüküyor beş numara Doğu Yurt bence. sekiz numarada John Rome son iki yarışı da altmış iki ve altmış beş performans üzerine bir de Vedat Abiş aldı şimdi. E, tehlikeli bir safkan, çok e, iyi rakiplere karşı güzel performans ortaya koydu. E, İstanbul çiminde ilk kez göreceğiz tabii ki ama ben e, yüksek performanslarıyla şanslı görüyorum bu safkanı. on beş numaralı Soyupak Ankara'da çok başarılı yarışları var. bir on dokuzun altında iki tane derecesi var. Gayet güzel akışlı, kaliteli bir safkan. on beş numaralı Soyupak'ta çok ciddi şanslı görüyorum. Müslüm Çelik'le devam ediyor. yedi numaralı Hızlı Kerem bana göre çok farklı bir kumaşı var. Son koşusunda biraz beklentinin altında kaldı ama e, çimdeki tek yarışında bir on sekiz otuz altı gibi mükemmel bir derecesi vardı Gökhan Kocakaya'yla. Şimdi Ayhan Kurşun'la start alıyor. Son koşusunda tabii bir biniciden dolayı, yani böylesi bir kaliteli, bana göre kaliteli tabii ki. Belki sahipleri o potansiyeli görmemiş olabilirler. Ben apranti bindirmem yani böyle bir kaliteye. Hızlı Kerem şimdi Ayhan Kurşun'la start alıyor. E, ve bu koşuda çok farklı bir Hızlı Kerem izleyebiliriz. Hani favori önersem mi dedim ama performans olarak rakipleri biraz daha iyi çıkmıştı. Dereceleri falan, hani İstanbul'da on yedi yapan var, Bursa'da on sekiz yapıyor ama bu safkanın farklı bir yapısı var işte. Yani çok etkili gelebilir sonlarında. O yüzden Hızlı Kerem koşunun gizli favorilerinden biri benim için. E, gününde ise çok farklı koşmasını bekliyorum. on bir numaralı Oğul Fatih son koşusundan elli beş performans elde ederken e, gayet iyi bir performans. on sekiz içerisinde dereceleri ve Hışman Çizik'le start alıyor.
E, Aya bakan Kısrak Baba Demirkazı zaten kumaşı var. E, yarışlarına da bunu gösterdi. Şanslı görüyorum. dokuz numaralı Kayıpsız son koşudaki aksiyonları çok güzeldi ve Gökhan Kocakaya ile devam ediyor. Kumaşı olan ve uzun vadede başarılı olabilecek bir isim. Dolayısıyla da dokuz numaralı Kayıpsız da şanslı ve son olarak on dokuz numaralı Tumbul İsmet'in ben son koşusunu çok beğendim. Zaten elli altı performansla elde etmiş. Annesi zaten çok başarılı bir kısrak. Ercan Çankaya idaresinde günün bombasını yapabilir ki Bursa'da o da on sekiz içerisinde bir dereceye sahip. Dolayısıyla on, beş, sekiz, on beş, yedi, on bir, dokuz ve on dokuz benim tuttuğum isimler. yedinci koşu şartlı üç mücadele, dört yaşlı Araplar bin dört yüz metre sentetik pistte mücadele edecekler. Burada bir safkanı risk edebilirsiniz. Bu isim altı numaralı Nesip. Genel kalite olarak ben rakiplerinin önünde görüyorum. Sentetik pistte yanlış hatırlamıyorsam ilk kez çıkacak. Tek dezavantajı bu ama çimi yaptığına göre çimde koşu kazanmıştı yanlış hatırlamıyorsam. Dolayısıyla altı numaralı Nesip sentetiği de yapacaktır. Pedigri'de yapmayacağını hiçbir şekilde söylemiyor. Genel kalite son derece iyi ve Akın Sözen'le start alıyor. altı numaralı Nesip kalitesiyle koşu kazanmaya en yakın isim ve iki tekli, üç tekli oynuyorsanız yazabileceğiniz, değerlendirebileceğiniz bir isim. Tek yazmak istemiyorsanız rakipleri şu şekilde: üç numaralı Çelikovic genel kalitesi iyi ama çok şanssız bir safkan ya da beceriksiz bir safkan, öyle söyleyelim. Dereceleri, performansları gayet iyi. Bir apranti dezavantajı var ama üç numaralı Çelikovic şanslı isimlerden biri gibi gözüküyor bu koşuda. dört numaralı Hızlı Veysel yine grubun kaliteli isimlerinden biri diyebiliriz. Sentetikte otuz dört içerisinde dereceleri var ve sentetik tecrübesi var diyebiliriz. Mehmet Ali Akgöbek'le start alacak. Şanslı bir diğer isim. beş numaralı Kahraman Evlat son koşusunda çok ciddi bir sürprize imza attı. otuz dört içerisinde derecesi var. Yiğitcan Gökçe'yle devam ediyor. E, bu bu performansı tekrarlaması halinde yine şanslı olabilecek bir isim. E, daha sonrasında iki numaralı Buzdevi bana göre kumaşı olan biraz mesafe isteyen bir safkan. Mesafe ile alakalı bana göre soru işareti var. Ama Ali Yıldız'ı start alıyor ve sentetik pistte fena performansları yoktu. Şans verilebilir. Son olarak da beş numaralı pardon dokuz numaralı Balberfin'e son koşusu otuz dört içerisinde ve elli altı performansı var. Ferit Yardımcı ile sürpriz şansına sahip ama altı numaralı Nesip'i tek değerlendirebilirsiniz. Diğerlerini sıralama dahilinde tek yazmak istemiyorsanız ya da farklı bahis türlerine değerlendirebilmeniz için söyledim. Bütün safkanları söylüyorsunuz diye şey yapmazsanız, eleştirmezseniz sevinirim tabii. sekizinci koşu satış iki mücadele, üç yaşlı İngilizler bin beş yüz sentetik pistte mücadele edecekler. Burada da bir safkan risk edilebilir. Bu isim bir numaralı Çerkezköylü. Genel kalite olarak bana göre net bir şekilde rakiplerinin önünde. Tam pist ve mesafesi bana göre bir numaralı Çerkezköylü Mehmet Kaya idaresinde koşuyu kazanmaya çok yakın. Tabii bir satış koşusu olduğu için tek soru işaretim. Tek yazmak istemezseniz farklı bahis türleri için üç numaralı Line Hakim grubun kaliteli isimlerinden biri. Ferit Yardımcı idaresinde şansı var. dört numaralı Sefaköylü genel performansları bu grup için yeterli sayılabilir. Eğer Çerkezköylü eksik koşarsa devreye girebilecek isimlerden biri. iki numaralı J J de istikrarlı diyebiliriz. Genel performansları derecede fena değil. Ve beş numaralı Atomic Monster son iki koşusu kötü de olsa genel kalitesi fena değil. Ali Yıldız idaresinde sürpriz şansı var. bir numaralı Çerkezköylü kazanmaya çok yakın. Ee, eksik koşması halinde üç dört iki beş ile diğer ihtimaller olacaktır. İzlediğiniz için teşekkürler. Açıklama kısmına Excel formatında bülteni ekliyorum. İndirip inceleyebilirsiniz. Bültenle alakalı e, daha geniş anlatımda bulunduğum, bültenini anlattığım videoyu, videonun linki de açıklama kısmında olacak. Emeğe saygı olarak videoyu beğenirseniz sevinirim. Ayrıca abone olursanız çok mutlu olurum. E, kanalı beş bine doğru şöyle bir götürelim. E, destekleriniz için şimdiden teşekkür ederim. Herkese güzel bir gün diliyorum. Hayırlı cumalar diliyorum. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.